Biz il başkanımız ve ilçe örgütlerimizle birlikte saha çalışmalarımızı
Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere çalışmalarıyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Milletvekili Tutdere İl Teşkilatı ile birlikte iki bin yirmi üçte de saha çalışmalarını kararlılıkla sürdürdüklerini belirtirken, Kahta ve Adıyaman'da çeşitli ziyaretlerde bulundu. Sorun ve sıkıntıları yerinde dinlediklerini kaydetti. Tutdere, Cumhuriyet Halk Partisi olarak çalışmaların devam edeceğini Altılı Masa'nın beş Ocak'ta yaptığı toplantıya da değinerek Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı ve iktidarını belirleyecek gücün ortaya konduğunu dile getirdi.
yoğunlukla sürdürüyoruz. iki bin yirmi üç yılında da aynı hızla, aynı kararlılıkla saha çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dün Kahta'daydık. Kahta'da ondan fazla köy ziyaretini gerçekleştirdik. Orada muhtarlarımızla, hemşehrilerimizle bir araya geldik. Köylülerimizin, vatandaşlarımızın sorunlarını yerinde dinledik. Notlarımızı aldık. Bunları meclis gündemine taşıyacağız. Bugün yine Adıyaman merkezde bir dizi ziyaretler ve çalışmalar gerçekleştirdik. Gördüğümüz tablo ekonomik krizin gittikçe derinleştiği, yoksulluğun daha da ağırlaştığı, koşulların iki bin yirmi üç yılında daha da ağırlaştığı yönünde. Özellikle iktidarın artık Türkiye'de de Adıyaman'da da vatandaşın sorunlarını çözmekten uzak bir pozisyona düştüğünü de görmekteyiz. Tabii Türkiye yavaş yavaş bir seçim satım haline de giriyor. Bizim yurttaşlarımız yaşadıkları bu sıkıntıları, yaşadıkları bu mağduriyetleri inşallah unutmayacaklardır. Sandıkta kendilerine bu zulmü yaşatanları unutmayacaklardır ve sandıkta bunları gerekli şekilde cezalandıracaklardır. Biz buna inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde Türkiye'nin dört bir yanında, bütün sathında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Altılı Masa özellikle beş Ocak'ta çok önemli bir toplantı gerçekleştirdi ve bu toplantıda çıkan irade bundan sonraki süreçte de Altılı Masa'nın birlik beraberlik içerisinde Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanlığı ve gelecek iktidarını belirleyecek bir güç olduğunu da ortaya koymuştur. Bizler hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem de masanın diğer bileşenleri olarak Türkiye'nin sorunlarını çözmeye talibiz. Türkiye'deki vatandaşlarımızın dertlerini ortadan kaldırmaya, onlara merhem olmaya talibiz. İnşallah milletimiz bize bu yetkiyi verdiğinde hem Adıyaman'da hem de Türkiye'de yurttaşlarımızı huzura, refaha kavuşturacak bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Biz bu kararlılıkla, bu anlayışla çalışmalarımızı bundan sonra da sürdüreceğiz ve sürdürmeye de devam edeceğiz.